Evet arkadaşlar, büyülü mağaraya geldik sonunda. Büyülü mağara burası işte.
Ne yani şimdi burası gerçekten büyülü mü? Arkadaşlar ya ben büyüden çok korkayım. Bu mağara gerçekten çok korkutucu.
Tamam arkadaşlar ya, sakin olun, daha içeri girmedik. Aynen öyle ya, biraz korkak olmayın, biraz erkek gibi davranın. Ayrıca erkekler korkmaz, bakın mesela ben korkmuyorum.
Vallahi kardeşim ben inanmıyorum Hüsamettin'e. Bu mağara bence büyülü falan değil yani. Ayrıca ben büyüye falan inanmıyorum.
Arkadaşlar benim dedem eski büyücü. Burası büyülü diyorsan büyülüdür.
Hüsamettin yalan söylemez bir kere. Bence de büyülü bir yer burası.
Ne büyü mü? <laughs> Arda ya güldürdün beni gerçekten. Arda ya salak mısın oğlum sen? Hüsamettin kandırıyor bizi. Büyü diye bir şey yoktur.
Bakın ben kimseye yalan söylemem. Hiçbir zaman söylemedim.
Arkadaşlar Hüsamettin doğru söylüyor galiba. Burada kırmızı kırmızı bir şeyler var. Kan mı acaba bunlar?
Harbiden ya, bu kırmızı şeyler de ne böyle? Gerçekten kana benziyor ya. Acaba gerçekten kan mı bunlar?
Arkadaşlar ya hadi o zaman gidelim buradan, ben korkmaya başladım. Hayır ya ben gireceğim bu mağaraya. Size de büyü diye bir şey olmadığını kanıtlayacağım yani. Hüsamettin'in de yalanı ortaya çıkacak.
Tamam Rüzgar, bana inanmayabilirsin. Ama bence mağaraya girme. Çok kötü şeyler gelebilir başına.
<laughs> Arkadaşlar ya şuna bakın. Hüsamettin'in yalanı ortaya çıkmasın diye bize mağaraya girmeyin diyor.
Hayır ya, bence gerçekten tehlikeli olduğu için diyor. Eğer gerçekten bu büyülü mağaraya girersek bir daha çıkamayabiliriz.
Bu mağaraya falan girmeyelim sakın, gidelim hadi. Allah Allah ya buraya kadar boşuna mı yürüdüm ben? Bu mağaraya gireceğim ben. İsteyen gelsin benimle.
Rüzgar aptal mısın oğlum ya? Kanlar falan var zaten, girme sakın.
Hayır oğlum ya ben senin gibi korkak biri değilim. Ayrıca Hüsamettin sizi kandırabilir ama beni kandıramaz. Büyüye falan inanmam ben.
Rüzgar ya gerçekten girecek misin mağaraya?
Aynen öyle arkadaşlar ya ben giriyorum hadi. Çocuk gibi korkmayan gelir arkamdan.
Ben de bebek askerim ya, ben de korkusuzum. Ayrıca korkak falan da değilim ben, erkeğim. Bekle beni Rüzgar, ben de geliyorum.
Bebek askeri benim kardeşim. Onu yalnız bırakamam, ben de gidiyorum.
Hüsamettin hadi ya biz de girelim. Sonuçta onlar bizim arkadaşlarımız, yalnız bırakmayalım onları.
Tamam girelim ama çok yanlış bir şey yapıyoruz.
Bu mağara gerçekten büyülü mü anlarız şimdi. Hadi bakalım gelin arkamdan. Kardeşim ya niye gidiyoruz?
Arkadaşlar ya bu mağara gerçekten çok garip. Aynen kardeşim ya, yürü yürü bitmiyor, bu ne böyle?
Ben yolu biliyorum, takip edin. Arkadaşlar ya ben size yalan söylemiyordum. Bu mağara gerçekten büyülü bir mağara. Bakın burada da kanlar var.
Evet evet şuraya bakın ya, her yerde kuru kafalar var. Kanlı parmak izleri de var ya. Rüzgar oğlum ya nereye soktun bizi ya, seni dinledik girdik işte.
Durun oğlum ya hemen tırsmayın. Belki Hüsamettin bizi korkutmak için şaka yapıyordur. Hüsamettin kardeşim gerçekten şaka mı yapıyorsun?
Hayır ben şaka yapmıyorum. Şaka falan yapmıyorum size. Büyülü burası.
Allah o da neydi?
Oğlum ya kim yaptı bunu, kim yaptı?
Allah Allah ya, bu kapı nasıl kendi kendine kapandı?
Kardeşim ya büyülü bu yası işte büyülü. Keşke giymeseydik Bu ya.
Şimdi inandınız mı bana? Dedim işte size, büyülü burası. Buradan çıkmamız lazım, yoksa daha garip olaylar gelecek başımıza. Başka bir çıkış yolu bulmalıyız.
Bir de Hüsamettin ya. Çıkış neydi? Çıkış neydi?
Evet ya, bebek polis doğru söylüyor. Çıkış nerede?
Vallahi Rüzgar sen soktun bizi buraya, sen çıkartacaksın. Ya oğlum ya, başımıza bunlar geleceğini nereden bilebilirdim? Ben Hüsamettin şaka falan yapıyor sandım ya, şu an inandım yani. Kardeşim ya bu saatten sonra inansan ne oluyor? Başımıza burada ne geleceği belli değil. Belki öleceğiz burada, öleceğiz. <laughs> Bebek polis kardeşim dur ağlama ya, üzülüyorum bak. Merak etme ya, kurtaracağız seni buradan. Aynen ya, bebek gibi ağlıyorsun bebek polis.
Rüzgar oğlum ya, başımıza ne geldiyse senin yüzünden geldi. Bir de kardeşime bebek falan diyorsun değil mi? Ulan gel lan buraya gel. Şımarık Rüzgar, al sana al.
Aa, aa, dur dur vurma dedim, vurma.
Bebek asker dur, vurma, ne yapıyorsun?
Bebek asker kardeşim sakin ol.
Arkadaşlar bırakın dövsün ya. Vallahi hak etti Rüzgar bunu.
Ulan bebek asker bana nasıl vurursun? Sıra bende şimdi, bekle beni. Lan ya benim de elim armut toplamıyor tamam mı? Al sana al.
Arkadaşlar durun durun.
Arkadaşlar ya sesleri duyuyor musunuz? Bir gülme sesi geliyor.
Evet evet ya, ben de duyuyorum.
Bizden çıkışı bulmamız lazım arkadaşlar, yoksa kötü bir şey gelecek başımıza. Burada dört tane kapı var arkadaşlar. Hepimiz bir tanesine girersek belki doğru çıkışı bulabiliriz. Yoksa başka hiçbir şansımız kalmayacak.
Evet evet, Hüsamettin doğru söylüyor, öyle yapalım.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun. Tamam arkadaşlar o zaman hadi herkes bir kapıya girsin.
Of ya, arkadaşlarımı kandırdım. Çok kötü bir insanım. Geldim işte, tüm dediklerini yaptım.
Evet Hüsamettin, geldin sonunda. Arkadaşlarına kötülük yaptın. Ama bana çok iyi bir iyilik yaptın. Tebrik ederim. Kandırdın arkadaşlarını.
Evet evet kandırdım onları ama seni hiç sevmiyorum. Beni tehdit ettin çünkü kandırmak zorunda kaldım. Çünkü beni tehdit ettin, kandırmak zorundaydım.
Evet, tıpkı anlaştığımız gibi. Onları buraya getirmeseydin aileni öldürecektim. Ama ben sözümü tutarım. Ailene bir şey yapmayacağım.
Tamam da bize ne yapacaksın? Arkadaşlarıma ne yapacaksın?
Kerem komiser buraya gelecek elbet ki. Benim işim sizde değil, anladınız mı? Kerem komiserle. Bak buraya, Kerem komiseri bildiğin kadına benzettim. Bu da onun sevgilisi Aslı polis. Onlara gıcık oluyorum, anladın mı? Onlar gelecek buraya. Onlar beni mezara gömdüler, intikam alacağım.
Olamaz olamaz, bu Rüzgar'ın arabası. Buldum onların izini. Anlaşılan korkunç polisin mağarasına girmişler. Kesin korkunç polis yakalamıştır onları. Neyse korkunç polis bekle beni. Geliyorum.
Umarım başıma bir şey gelmez ya. Burada da ışık yanıp sönüyor ya. Ee, ne yapacağım ben burada? En iyisi gideyim ya. Nasıl olsa burada bir şey yok yani. Allah Allah ya, benim odamda garip garip sandıklar var. Ulan bu kadar sandık ne arıyor ya? Böyle korkutucu bir yerde bu kadar sandık da normal değil. Neyse ya, şu sandıklara bakalım. Oha ya, sandıkta bulduklarıma bakın. Bildiğin eşyalar var burada. Hem de hepsi elmastan ya. Neyse durun bakalım, giyeyim şunu üstüme. Ulan şunları giyersek gerçekten çok korunaklı olurum yani. Kimse bana bir şey yapamaz. Kılıcım nerede ya? Kılıcımı da alayım elime. Tamamdır işte ya, oldu şimdi. Olamaz ya, olamaz. Sen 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 kimsin? Gözlerin yok ya, gözlerin yok.
Evet, git buradan. Burası çok tehlikeli bir yer.
Evet evet ya, büyülü burası, büyülü ama senin gözlerine ne oldu?
Burası korkunç kötü polisin mağarası. Buraya giren bir daha çıkamaz.
Kötü polis mi? Korkunç kötü polis mi? İyi de Hüsamettin bize sadece büyülü dedi ya. Böyle bir şey olduğunu söylemedi. Hemen çıkmam lazım buradan, hemen çıkmam lazım.
Evet evet ya, şurayı kırarsak bir çıkış yolu bulabiliriz belki. Ama oraya nasıl tırmanacağız ya, gerçekten çok büyük.
Evet arkadaşlar, çıkışı buldunuz mu?
Maalesef ya, ben bulamadım, burası kapkaranlık.
Arkadaşlar ya, ben de elmas set buldum. Eğer bu seti takarsak korunabiliriz. Arkadaşlar ya, size kötü bir haberim var. Burası korkunç kötü polisin mağarasıymış. Olamaz, korkunç kötü polisin mağarasına mı geldik yani?